Merhaba arkadaşlar, ben Fujifilm Eskişehir Showroom'dan Onur.
Merhaba, ben de Fujifilm Eskişehir Showroom'dan Şükrü.
Bugün sizlere Godox'un yeni iki ring ışığı olan LR120 ve LR150 modelinden bahsedeceğiz. Dilerseniz teknik özelliklerinden bahsetmeden önce birazcık kutu içeriğine bakalım. Kutu içeriğinde neler çıkıyor onlara göz gezdirelim.
Onur, nerede kullanabiliriz bu ışıkları?
Nerede kullanabiliriz? Vlog çekimlerimizde kullanabiliriz. YouTube için canlı yayınlarda kullanabiliriz. Bir de biliyorsun pandemi dönemiyle birlikte artık her şey dijitalleşti. Toplantılar olsun, dersler olsun. Artık sürekli sanal ortamdan yapılan şeyler. Bu gibi alanlarda da kullanabiliriz. Oldukça soft ve yumuşak bir ışık veriyor zaten.
Bunların haricinde, yani ana kullanım amacı bu ama haricinde fotoğraf anlamında.
Tabii fotoğraf anlamında da portre fotoğraflarda da kullanabiliriz. Zaten burada test ettik biliyorsun sen de. Oldukça güzel sonuçlar çıkarttı bize.
Peki Onur, teknik özelliklerine girelim mi biraz? Yavaş yavaş bakalım mı?
Yavaştan girelim, evet. İstersen direkt Kelvin değerinden başlayalım.
Tamam, olur.
Bu her iki modelimizde bir kalır. Yani Kelvin değişebiliyor. 3000 ile 6000 Kelvin arasında değişiyor ikisinin de. Nasıl değişiyor bunlar da? LR150 modelimizde Butonumuz var iki tane. Hemen ışığımız ring light'ımızın altında. Bunlardan birisi ayarladığımız, bulduğumuz Kelvin değerinin şiddetini ayarlarken diğeri de 3000 ile 6000 arasında Kelvin seçmemize yardımcı oluyor. 120 modelinde birazcık daha değişik bu. Bir kablo ortasında bir böyle panel gibi bir şey var. Bu panelde 5 tane tuşumuz var bizim. Birisi açma kapama power tuşuyken artı eksi var. Bunlar yine aynı 150'de olduğu gibi şiddeti ayarlayan tuşlar. Bir de color tuşumuz var. Onunla da kademeli olarak Kelvin değerimizi belirliyoruz.
Kelvin'den sonra CRI değeri hakkında bir bilgin var mı?
Evet, ikisinin de CRI değeri 90 her iki modelimizde. Bizim bu Bowens mount'lu LED ışıklarımızı düşündüğümüz zaman, yani bu SL'ler, FV'leri düşündüğümüzde 96-97 olarak baz aldığımızda oldukça iş gören cinsten bir ring ışık olarak baktığımızda 90 CRI gayet iyi.
Peki Onur, boyutlarına geçtiğimiz zaman ne gibi farklılıklar var?
Şöyle 150 modelimiz 40 santim, 45 santim, düzeltiyorum, 45 santim yani 18 inçken 120 modelimizde 12 inç yani 30 santim oluyor. Bununla beraber belli başlı farklılıkları da var. İşte mesela 150 modelimizde 5 tane telefon aynı anda monte edebiliyoruz.
Neler var mesela?
Yani 5 tane telefon aynı anda monte edebilsek ne olur? Bence çok bir şey değişmez ama şöyle bir şey olabilir mesela.
Ama belki açı olarak takma yerleri.
Evet. Aynen, mesela şey yapabiliriz. Atıyorum bir vlog makyaj videosu çekiyoruz evde. Birini altta birini üstte koyduğumuz zaman efektif farklı açılardan kurguda güzel videolar çıkartabiliriz. Bu anlamda iyi bir özellik. Bu 120'de tek telefon girişi olarak değişiyor.
Açı olarak sadece dik mi kullanabiliyoruz yoksa eğilip bükülebilen bir yapısı var mı?
Yok, o açıdan da yine güzel bir avantaj sağlıyor bize. 180 derece her iki modelimizde istediğimiz açıdan kullanabiliyoruz. İstersek yatay bir şekilde, istersek de, isterse diğer tarafı yatay bir şekilde kullanabiliyoruz. Bu da doğru açı bulacağımız zamana kadar bize ışığı ayarlamamıza yardımcı oluyor.
O zaman ürün çekimlerinde falan da bayağı...
Tabii yani küçük nesneler çekimlerinde oldukça böyle dar alanlarda güzel ışıklar veriyor.
Güç kaynağı olarak ne kullanıyor bunlar?
Şöyle oluyor. 120 modelimiz USB üzerinden enerji alıyor. Yani burada da mesela 120'nin bir avantajı var. Atıyorum yanımızda ufak bir power bank'imizle beraber dışarıda gayet kullanabiliyoruz bu telefonu, bu ışığımızı.
Daha taşınabilir o zaman.
Tabii tabii. 150 modelimizde de ise adaptörden, yani bildiğimiz prizden, enerjiden alıyor gücü. Enerjiyi oradan alıyor. Fakat orada da şöyle bir şey var. 150 modelimizin arkasında 2 amperlik bir USB girişi var. Bu da mesela canlı yayınlarda ya da atıyorum dediğimiz gibi yani pandemi döneminde bir online'a geçiş oldu ya, dersler vesaire toplantılar orada oldu. O gibi alanlarda da canlı yayınlarda da uzun süren görüşmelerde de o USB sayesinde telefonu şarj edebiliyorsun oradan. Dolayısıyla telefonu monte ettiğin zaman oradan telefonu şarj ederek ışığını uzun süre kullanabilirsin.
Peki Onur, boyutlarından farklı olarak derinlik olarak veya ledlerin kalınlığı, ledlerin sayısı hakkında bir bilgin var mı aktarabileceğin?
Şöyle orada da LR150 modelimiz Işık ayağının, yani ışığa giren o mont aparatımızdan itibaren 55.5 santim. Diğer tarafta 120 modelimiz ise 39.5 santim oluyor. Çapları da şöyle: 120 modelimizin çapı 23.9 santimken 150 modelimizde 36.1 santim. Bu ringlerimizin kalınlıkları da şöyle 4,5 santim oluyor 150 modelimizde aşağıya doğru. Ama en merkezi noktada 4.7 santimken bu 120'de 3.5'a 3.3 santim. Bu şekilde.
Onur, başka söylemek istediğin bir şey var mı peki bu ışıklar hakkında?
Kabaca bütün özelliklerinden bahsettik aslında. Dediğimiz gibi yani vlog çekimlerinizi YouTube için içerik üretirken portre fotoğraflarında kullanabileceğiniz oldukça soft ve yumuşak bir ışık her iki modelimizde. Bu şekilde sözlerimizin hepsi bu kadar.
O zaman arkadaşlar da aklına takılan soru olduğunda bize ulaşabilir direkt.
Tabii yorumlarda belirtebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
İyi günler.